Sevgili arkadaşlar merhaba. Bu dersimizde Tanzimat şiiri üzerinde duracağız. bin sekiz yüz otuz dokuz yılında Tanzimat Fermanı'nın ilanından sonra siyasi ve sosyal alanda görülen batıdan gelen değişme ve gelişmeler edebiyata, dolayısıyla şiire de yansır. Bu bir gerçek. Tanzimat dönemi sanatçısı Şinasi'nin Fransızcadan çevirdiği Tercüme-i Manzume adlı eser sonraki yıllarda Fransız şairlerinden yapılan başka çeviriler bu dönemde şiirin temellerini atar. Bu şiirler aracılığıyla Türk Edebiyatı'nda yeni nazım biçimleri ve yeni kavramlar görülür. Tanzimata kadar aydın çevrelerde divan şiiri zevk ve anlayışı hakimken, Tanzimat'la birlikte Batı şiiri zevk ve anlayışı tanınmaya ve ilgi görmeye başlar. Tanzimat şiiri birinci döneminin genel özellikleri üzerinde bir duralım ki biliyoruz ki Tanzimat Edebiyatı, Tanzimat dönemi şiiri birinci dönem ve ikinci dönem olmak üzere ikiye ayrılır. Tanzimat şiirinin birinci dönem genel özellikleri üzerinde bir duralım. İki dönem olarak incelenen Tanzimat şiirinin birinci döneminde toplum için sanat anlayışıyla eserler verilir. Bu dönemde dilde sadeleşme amaçlanır ancak başarılı olunmaz. Divan şiirindeki parça güzelliği anlayışının yerini bütün güzelliği anlayışı alır. Aruz ölçüsünün yanında az da olsa hece ölçüsü denenir. Biçimde yani nazım şeklinde nazım biriminde genellikle divan şiiri geleneğine bağlı kalınır. Yenilik içerikte olur. İçerikte bir yenilik, bir farklılık ortaya çıkar. Şiirlere isim verilmeye başlanır. Örneğin Hürriyet Kasidesi. Tanzimat'ın birinci döneminin önde gelen şairleri Şinasi, Ziya Paşa ve Namık Kemal'dir. Fransız İhtilali'nin etkisiyle Batı'da yaygın olarak kullanılan hak, hukuk, vatan, özgürlük gibi siyasi ve sosyal temalar sıklıkla ele alınır. Namık Kemal'in Hürriyet Kasidesi'nden bir örnek karşımızda, bir parça karşımızda. Namık Kemal'in Hürriyet Kasidesi adlı şiirine bir göz atalım. Çağın değer yargılarını doğruluktan ve samimiyetten sapmış görerek kendi arzumuz ve saygınlığımız ile devlet kapısından ayrıldık. Kendini insan bilenler halka hizmet etmekten usanmaz. Mertlik sahibi olanlar mazlumlara, zavallılara yardım etmekten kaçınmaz. Eğer millet hor görülmüşse onun şanına bir eksiklik geleceğini sanma. Cevher yere düşmekle değerinden bir şey kaybetmez.
Vücudun maya ve hamuru vatan toprağıdır. Bu vücut acı ve sıkıntı içinde vatan yolunda toprak olursa bundan en küçük bir üzüntü duyulmaz. Dünyada zalimin yardımcısı aşağılık kimselerdir. İnsafsız avcıya hizmet etmekten ancak köpekler zevk alır. Görüldüğü gibi Hürriyet kasidesinde Namık Kemal bir takım sosyal ve eleştirel konulara değinmiş. Namık Kemal kaside nazım biçimiyle yazmış olduğu bu şiirinde mahlas kullanmamış. Klasik kasidede bulunması gereken bölümlere, yani nesip, girizgah, tegazzül gibi, dua gibi bölümlere yer vermeyerek doğrudan konuya girmiştir. Bunu da yine bir şekil yeniliği olarak da görmemiz mümkündür. Kasideler genellikle devlet büyüğünü övmek için yazılır. Ancak Hürriyet kasidesi soyut bir kavramın yüceltilmesi için yazılmıştır ki bu da bir ilktir. Hürriyet kasidesinde Arapça ve Farsça kelime ve tamlamalarla yüklü bir dil kullanan şair eleştirel bir anlatım tutumunu sergiler. Namık Kemal Tanzimat birinci dönemin en önemli sanatçılarından biridir. Başta Tasviri Efkar ve muhbir olmak üzere dönemin gazetelerinde yazılar yazar. Londra'da Ziya Paşa ile birlikte Hürriyet gazetesini çıkarır. Vatan Yahut Silistre adlı oyununun sahnelenmesi sonrasında ortaya çıkan olaylar nedeniyle Magosa'ya sürgün edildi. O, çağdaşı pek çok sanatçı gibi toplum için sanat anlayışıyla eser verdi. Vatan, millet, insanlık, hak, hukuk, hürriyet, adalet gibi temaları işleyen sanatçı, vatan ve hürriyet şairi olarak nitelendirilir. Önemli eserleri vardır arkadaşlar. Hürriyet Kasidesi, Vatan Mersiyesi, Vaveyla gibi şiirleri, Vatan Yahut Silistre, Zavallı Çocuk, Akif Bey, Celalettin Harzemşah gibi önemli tiyatro eserleri, İntibah ve Cezmi adlı romanları, Tahrib-i Harabat, Takip, Renan Müdafaanamesi gibi eleştiri eserleriyle Namık Kemal'i tanıyoruz. Dönemin bir başka önemli şahsiyeti İbrahim Şinasi. Batı etkisindeki Türk Edebiyatı ve Tanzimat Edebiyatı'nın kurucusudur. Batı etkisinde eser veren ilk Türk sanatçısıdır ve Tanzimat Edebiyatı'nda yeniliklerin öncüsüdür. Şinasi klasisizm akımından etkilenmiş, gazete ve edebiyatı halkı eğitmede bir araç olarak görmüştür. Şinasi şiirlerini aruz ölçüsüyle yazmış, şiirlerinde konu bütünlüğüne ve bütün güzelliğine önem veren sanatçı düz yazıyı düşünceleri yaymada bir araç olarak görmüştür. O düşüncelerini yalın ve açık bir anlatımla söylemeye, konuşma dilini yazı dili haline getirmeye çalışmış. Agah Efendi ile birlikte bin sekiz yüz altmışta ilk özel gazete olan Tercüman-ı Ahval'i, daha sonra bin sekiz yüz altmış ikide tek başına Tasvir-i Efkar adlı gazeteyi çıkarmış ve gazetecilik tarihinde önemli bir yer almış.
Şinasi öncüdür demiştik. Şinasi'nin gerçekleştirdiği yeniliklere bir göz atalım. Batılı anlamda ilk tiyatro eseri olan Şair Evlenmesi'ni yazmış ve bu eserde noktalama işaretlerini kullanmış. Böylece noktalama işaretlerini kullanan ilk sanatçımız olarak tarihe geçmiş. Batılı anlamda ilk fabul örneklerini yazmış. İlk özel gazete olan Tercüman-ı Ahval'i çıkarmıştır. Tercüman-ı Ahval gazetesinin ön sözü yani mukaddimesi olan <clears throat> ilk makale örneği ona aittir. Atasözleri üzerine ilk incelemeyi yapmıştır. Bu ilk folklor incelemesi olarak da bilinir. Durubu Emsali Osmaniye. Şiire hak, adalet, eşitlik ve kanun gibi yepyeni kavramlar getirmiştir. Önemli eserleri var. Tercüme-i Manzume ki batıdan çevrilen ilk şiir kitabıdır. Şair Evlenmesi bir töre komedyasıdır. İlk tiyatro eseridir. Müntehabat-ı Eş'ar şiirlerinin yer aldığı kitabın adıdır. Durub-ı Emsal-i Osmaniye atasözleri söz, e, sözlüğüdür. Tercüman Ahval Mukaddimesi ise ilk makale olarak bilinir önemli eserleri arasında. Dönemin bir diğer önemli şahsiyeti Ziya Paşa, Fransız İhtilali'nin getirdiği düşüncelerden etkilenmiştir ve şiirlerinde divan edebiyatı nazım biçimlerini kullanarak hak, adalet, uygarlık, hürriyet gibi temaları işlemiştir. Ziya Paşa her ne kadar yenilikçi düşüncelere sahip olsa da divan şiiri geleneğinden bir türlü kopamaz. Şiirlerinde aruz ölçüsüyle ve ağır bir dille yazar. Şiirlerindeki öğretici hava dikkat çeker. Ziya Paşa her ne kadar yeni edebiyatı benimsese de dönem dönem ikilemlere düşer. Hürriyet gazetesinde çıkan Şiir ve İnşa adlı makalede yazar divan şiirini ağır bir dille eleştirirken halk şiirinin bizim gerçek şiirimiz olduğunu savunur. Sanatçı bu görüşlerin tam tersini daha sonraları Harabat adlı antolojisinin ön sözünde savunarak divan şiirini över, halk edebiyatını yerer. Ziya Paşa'nın yaşadığı bu çelişkiyi Namık Kemal ortaya koyar ve Namık Kemal ona büyük bir tepki gösterir. Harabatına karşı Tahrib-i Harabat ve Takip adlı eleştirileri kaleme alır. Türk Edebiyatı'nda terci bent ve terkib bent nazım biçimlerinin en önemli şairlerinden biridir Ziya Paşa. Önemli eserleri var. Eleştiri tarzında yazmış olduğu Zafername, düz yazısını topladığı Rüya, mektuplarını topladığı Veraset Mektupları, şiir kitabı Eş'ar-ı Ziya, makale, şiir ve inşa, anı kitabı var Defteri Amal, Ziya Paşa'nın önemli eserleridir.
Tanzimat'ın ikinci dönem şiirine bir göz atalım. Bu dönemde, yani Tanzimat'ın ikinci döneminde şairler sanat için sanat anlayışıyla daha çok bireysel temalarda şiirler yazmışlar. Recaizade Mahmud Ekrem, güzel olan her şey şiirin konusudur anlayışıyla hareket etmiş ve şiirin konusunu genişletmiştir. Divan edebiyatı nazım biçimleri kullanılmaya devam edilse de Batı şiirinin etkisiyle şiirde yeni biçimler denenir. Tanzimat'ın birinci döneminde bir amaç olarak ortaya konan dilde sadeleşme artık bu dönemde bütünüyle terk edilir. Bu dönemin önde gelen şairleri Abdülhamit Tarhan, Muallim Naci ve Recaizade Mahmud Ekrem'dir. Abdülhamit Tarhan tezatlar şairi ya da şair-i azam, yani en büyük şair gibi adlarla anılır. O dönemin etkisiyle daha çok bireysel konulara yönelmiştir. Ölüm, hayat, tabiat, aşk gibi temalar. Türk şiirine biçimsel yenilikler getiren bir şairdir. Onun eserlerinde hem Doğu'nun hem de Batı'nın yansımalarını görmek mümkündür. Tiyatro eserlerini sahnelenmek için değil, okunmak için yazar. Bunun için bu tiyatroların birçoğu o yüzden manzumdur, yani şiir şeklindedir. Yeni Türk Edebiyatı'nın ilk pastoral şiiri sayılan Sahra'yı o kaleme almıştır. Eşinin ölümü üzerine yazmış olduğu Makber sanatçının ünlü şiirlerinden biridir. Eserleri, özellikle şiirleri çok bilinir. Sahra, Makber, Ölü, Bunlar Odur, Hacle. Tiyatro eserleri Macerayı Aşk, İçli Kız, Duhteri Hindu, Nesteren, Eşber, Finten gibi tiyatro eserlerinde biliyoruz. Dönemin önemli şairlerinden biri de Recaizade Mahmud Ekrem. Döneminde üstad olarak biliniyor. Edebiyat kuramcısıdır ve yeniliklere öncülük etmiştir. Yol gösterici bu tavrıyla da bir sonraki dönem olan Servet-i Fünun'un oluşmasını sağlamıştır. Eski edebiyatı savunanlara karşı yeni edebiyatı savunmuştur. Divan edebiyatını savunan özellikle Muallim Naci ile kafiye ve edebiyat konusunda tartışmalara girmiş. Muallim Naci'nin göz için uyak anlayışına karşı kulak için uyak anlayışını benimsemiştir. Recaizade Mahmud Ekrem şiirle ilgili görüşlerini ve eleştirilerini Zemzeme adlı şiir kitabının ön sözünde açıklar. Bütün eserlerinde sanat için sanat anlayışını benimser sanatçımız. Şiirlerinde romantizm, roman ve öykülerinde realizm akımının etkisinde kalmış, Türk Edebiyatı'nda ilk realist roman kabul edilen Araba Sevdası'nda kaleme almıştır yazarımız.
Muallim Naci Tanzimat döneminde yaşamasına rağmen sanat anlayışı bakımından onlardan ayrılır. Eski şiirin temsilcisi olarak tanınır ancak batılı şiir tarzında da başarılı örnekler yazmıştır. Aslında Muallim Naci yenileşmeye karşı değildir. Şiirde devrim değil evrim gerekir anlayışıyla e, Tanzimat'ın diğer sanatçılarından ayrılır. Bir de Türk Edebiyatı'nda eski yeni tartışmasında eski edebiyat taraftarlarının öncüsü olduğu için eski edebiyat yanlısı olarak da bilinir. Şiirlerinde yalın ve sade bir Türkçe var. Şiirlerinde yalnızlık, gurbet, doğa, karamsarlık ve milli duyguları işlemiştir. Aruz ölçüsünü kullanmıştır ve köyden söz eden ilk şiiri yazmıştır. Köylü Kızların Şarkısı. Recaizade Mahmud Ekrem'le girdiği kafiye tartışmasında Recaizade'nin kulak için kafiye anlayışına karşı o göz için uyak anlayışını, ki eski bir anlayıştır, onu benimsemiştir. Önemli eserleri var. Şiirleri Ateşpare, Şerare ve Firuzan. Anı kitabı Ömer'in Çocukluğu. Bu arada Muallim Naci'nin gerçek adı Ömer Naci'dir. O yüzden Ömer'in Çocukluğu kendi çocukluğunu anlatır. Bir de sözlük çalışması vardır. Lügat-ı Naci. Şimdi birkaç soruyla arkadaşlar bilgilerimizi pekiştirelim. Divan Edebiyatı ile Tanzimat Edebiyatı karşılaştırıldığında aşağıdaki yargılardan hangisi yanlış olur? Divan Edebiyatı'ndaki parça güzelliği yerini Tanzimat Edebiyatı'nda bütün güzelliğine bırakmıştır ki bu doğru bir ifadedir. Divan Edebiyatı'nda şiirde aruz ölçüsü kullanılmış, Tanzimat şiirinde ise aruzun yanında az da olsa hece ölçüsü kullanılmıştır ki bu doğru bir bilgidir. Divan Edebiyatı'nda bireysel temalar işlenirken Tanzimat Edebiyatı'nda sosyal temalar işlenmiştir. Evet, konuda bir yenilik yapıldığını, sosyal konuların ele alındığını biliyoruz. Tanzimat Edebiyatı'nda söyleyişe önem verilirken Tanzimat Edebiyatı'nda içeriğe önem verilmiştir ki bu doğru bir ifadedir. Divan şiirinde söyleyiş güzelliği önemliyken Tanzimat Edebiyatı'nda işlenen konu önemsenmiştir. Divan Edebiyatı'ndaki süslü sanatlı söyleyiş, Tanzimat Edebiyatı'nda yerini Arapça ve Farsçadan uzak arı bir Türkçe'ye bırakmıştır ki Tanzimat sanatçılarının dilde sadeleşme konusunda başarısız olduğunu biliyoruz. Dolayısıyla cevabımız Edirne seçeneğidir. Aşağıdan Namık Kemal için verilen bilgilerden hangisi yanlıştır? Vatan, millet, hürriyet kavramlarını coşkuyla savunmuş, vatan şairi diye anılmıştır. Ki doğru bir ifadedir. Tiyatroyu halkı eğitmede bir araç olarak kullanmıştır. Doğrudur. Eserlerinin çoğunu sürgün olduğu Magosa'da yazmıştır.
Doğrudur. Ziya Paşa'nın Harabat adlı eserine karşılık Tahribi Harabat'ı yazmıştır ki o da doğrudur. Londra'da Ziya Paşa ile bir süre İbret gazetesini çıkarmıştır. Bilgisi yanlıştır. Londra'da çıkardıkları gazete arkadaşlar Hürriyet'tir. Doğru cevabımız Edirne olacaktır. Yukarıdaki parçada tanıtılan sanatçı aşağıdakilerden hangisidir? Tanzimatla başlayan yenileşme hareketi onunla sıçrama gösterir. İlk serbest müstezat denemesi olan Sahra adlı pastoral şiiridir. Duraksız hece ölçüsü, yeni aruz kalıpları, ölçüsüz ama uyaklı şiirler ilk kez edebiyatımızda onun şiirlerinde görülür. Sanatçı bu özellikleriyle divan şiirinin iç ve dış yapısını yeniden oluşturmuş ve yeni şiire çığır açmıştır diye açıklanmış. Sahra adlı pastoral şiirden bunun Abdülhak Hamit Tarhan olduğunu anlıyoruz. Sevgili arkadaşlar, bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.